Sefa Bey, Özel Ders Alanı Online Akademi'ye her gün yüzlerce başvuru geliyor ve uzman öğretmenlik sürecinde artık Özel Ders Alanı yapay zeka mülakat sistemini devreye sokmuş durumda. Bu noktada hem yapay zeka mülakatlarının akademiye katkısı nelerdir hem de yapay zeka mülakatına dahil olacak öğretmen adaylarımızın dikkat etmesi gereken unsurlar nelerdir?
Öncelikle yapay zeka mülakat sistemi aslında bizim işimizi kolaylaştıracak bir modül. Bunu anlatmak isterim. Bu modülde özellikle yabancı dil kategorisinde, müzik kategorisinde, sanat kategorisinde, biraz daha hobi alanlarında analiz ve tespit yaparken biz biraz eksik kalabiliyorduk. Ama yapay zeka bunu çok rahat bir şekilde analizlerini yaparak bize destek oluyor. Örnek veriyorum, bir yabancı dil grubunda öğretmenin seviyesine varıncaya kadar bizi yönlendirebiliyor. Bu seviyedir diyemeyiz tabii ki de. Yapay zeka bunu söylese de biz onu ithamda bulunmuyoruz. Ama bizim işimize yaradığı için bu mülakat sistemine çok rahat entegre ettik. Aynı zamanda eğitmenlerin istedikleri zaman diliminde rahatlıkla bu mülakata girebiliyor olmaları bizim için çok büyük bir avantaj oluşturdu. Biz bunu uzun bir süre geliştirerek kullanmaya devam ediyor olacağız. Birçok okul da bu yapay zeka mülakat sistemini kullanmak için başvuruda bulundu. Onlarla da görüşmeler devam ediyor. Öğretmenlere ya da buna katılan kişilere önerilerim şu: sessiz, sakin bir yerde tam odaklı bir şekilde bu mülakat sistemine girilmesi lazım. Rahat ve samimi olunması lazım. Çünkü bizim o promptlara vermiş olduğumuz komutlar bunlar. Daha samimi, daha içten, öğrenciye daha doğal bir yaklaşımda olan eğitmenlerin bize başvuru yapmasını istiyoruz. Arka planda her şeyi analiz ettiği için öğretmenlerin rahat olması lazım. Birçok öğretmenin rahat bir şekilde mülakatı tamamlayabiliyor olması lazım. Bunları söyleyebiliriz.
Teşekkür ederiz.